Tam da bu düşünüş biçimi, yani antik Yunan düşüncesi, bakın bu düşünüş biçimi bizim geleneğimize doğrudan yansımış bir düşünüş biçimi değildir. Onu, onu söyleyeyim. Şimdi biraz onu anlatmaya çalışacağım. Bakın bu düşünüş biçiminde asıl varlık tam belirlenmiştir. Platon'da da öyledir. Yani iyinin kendisinin de belirlenecek bir tarafı yok. Kendisi iyi ve hani herhangi bir kuvvesi falan filan yok. Yani kendinde varlık ve asıl varlık o. Aristoteles'e gidiyoruz. Cevherler de tam belirlenmiş olarak varlar filan. Onların hareketinin devamı ile ilgili tamamen gene tam belirlenmiş bir fiil, bir teos anlayışına ihtiyacımız var. Bu oyunu kim değiştiriyor, kim bozuyor felsefe tarihinde? Plotinos bozuyor. Yeni Platonculuk bozuyor. Yani adam kalkıyor diyor ki ben işte Platon her ne dediyse aslında bütün hakikat onun diyaloglarında vardır da diyor. Ben hayatımı demiş, yani öğrencileri söylüyorlar bize bunu, öyle yazılı şeyler var. Aristoteles, ben diyor hayatım boyunca Aristoteles'in metafiziğini yazdım diyor. Şimdi insan düşünüyor ya bir dakika ya, hem adam Platon'u sahipleniyor hem Aristoteles'i sahipleniyor. Bunda bir tuhaflık yok mu? Aslında var. Kendisinin ne dediğine bakıyoruz. Diyor ki bana göre asıl varlık bir hen, o Parmenides'in heni gibi bir hen ama biraz daha farklı. Niye? Bana göre diyor bu hen apeirondur, sonsuzdur diyor ve belirsizdir diyor. Yani asıl varlık, bakın ne Aristoteles ne Platon. Asıl varlık ne Aristoteles'in gibi ne Platon'unki gibi belirlenmiş. Tam belirlenmemiş hatta. En belirlenmemiş olan. Dikkat edin. Ha meşhur bizim işte o sudur kuramları da buradan geliyor. O, o oradan nous, akıl bir şekilde sudur ediyor. Oradan işte püsihe, ruh sudur ediyor. Oradan füsi sudur ediyor falan falan. Öyle bir sudur kuramı geliştiriyor. Fakat önemli olan iki nokta var. Bir tanesi şu. O dönemde Hristiyanlıkla başlayan, daha sonra İslam'la da devam eden süreçte Akdeniz coğrafyasında semavi dinlerin düşünüş biçimi hakim olduğu için biz de kendimize felsefi dayanaklar aradığımız için, bakın bunların hepsi ilimler tasnifi tartışmalarıyla ilgili. Yani bizim felsefeye yüzümüzü dönüp yardım almayı düşündüğümüz zamanlar geliyor bütün bu tartışmalarda. Ve dönüp bir bakıyoruz ki bize en uygun adam ya da en uygun görüş bu sudur kuramı gibi geliyor bir sürü felsefeciye. Niye? Yani mesela biz öyle bir tanrı ya da varlık anlayışına sahibiz ki mesela muhalefetün lil havadis diye bir sıfatı var. Yaratılanların hiçbirine benzemiyor. En belirlenmemiş olan o anlamda. Yani bizim belirleyebileceğimiz bir vasfa falan sahip değil bu anlamda. Ama mesela Aristoteles ya da Platon öyle değil. O bizi, onlar bizim tam düşünüş biçimimize uygun bir şey aslında söylemiyor, bakın dikkat edin. Bu çok daha yakın bir şey söylüyor. İkinci nokta da şu. Bir de üstüne üstlük şöyle bir karışıklık ortaya çıkıyor. Aristoteles'in çok büyük bir otoritesi var. Herkes Aristoteles okuyor. İlim okumak, sahip olmak, Aristoteles'i bilmek demek filan.
Aristoteles'in İlahiyatı diye bir kitap var ve bu Plotinos'un Enneadlarının bir kısmı olarak yazılmış, Arapçaya çevrilmiş. Bu o kitaptır zannediliyor. Bizim usulüce dediğimiz kitap var ya, o kitap aslında Aristoteles'in değil tabii, Platon'un, Plotinos'un yazdığı bir kitap ve millet bunu Aristoteles'in ilahiyatı diye okuyor. Her şey birbirine giriyor yani, onu da söyleyeyim. Çok acayip acayip olaylar yaşanıyor yani. Hmm. Şimdi yalnız ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bir bakıma bizim e, alimlerimiz, felsefecilerimiz, ilahiyatçılarımız Aristoteles'in terminolojisiyle bu Plotinos'un düşünüş biçimini kendi akaidimizde bir araya getirdikleri bir düşünüş biçimi oluşturmakla boğuşuyorlar bu sefer. Şimdi tam da bu noktada arkadaşlar ben size iki tane problemden bahsedeceğim. Şimdi şu ana kadar biraz felsefeci gibi konuştum. Şimdi biraz daha matematikçi gibi konuşacağım ya da matematik <laughs> felsefecisi gibi konuşacağım. İki tane temel problemden bahsedeceğim. Bu problemler, matematikle ilgili problemler, bu problemlerin nasıl ele alındığı ve halledildiği zaman içerisinde ilahiyatın nasıl dönüştüğünü belirliyor. İslam ilahiyatının da nasıl dönüştüğünü belirliyor. Modern dönemdeki ilahiyatın nasıl dönüştüğünü de belirliyor. Bu sorunlardan bir tanesi kök iki problemi. Hani karekök iki var ya, hani mesela bir şeyin karesi, mesela üçün karesi dokuzdur diyoruz. dokuzun karekökü artı eksi de önemli değil, üçtür diyoruz filan ya. Bir de ikinin karekökü var. iki ne ile neyin çarpımıdır dediğimizde Pisagorcular biliyoruz. Bakın o, o dönemki düşünüş biçimine de son derece uygun bir şekilde sayıları tam belirlenmiş cisimler olarak düşünüyorlar. Maddi olmayan cisimler gibi böyle abuk bazı ifadeleri de var ama o kadar bizi ilgilendirmiyor. Yani asıl unsurlar arke, sayılar ve onlar zaten belirlenmiş böyle tane tane şeyler, öyle düşünün. İşte on tane sayı var, işte bunlar ayrıcalıklılar falan falan falan. Ama bir ara bu Pisagor kendisi ya da Pisagorculardan bir tanesi, o konuda rivayet muhtelif. Kök ikinin iki tane tam sayının oranı olarak yazılamayacağını ispatlıyor. Yani üç bölü beş, sekiz bölü yedi gibi bir hani iki tam sayının oranı değil kök iki. Bu ve bunu biz ispatlıyoruz. O zaman nasıl? İr, işte bizim şey, e, irrasyonel dediğimiz bugün. Yani oransal olmayan, işte tam irrasyonel demek. Rasyo oran demek. Oransal olmayan bir sayı olduğunu ispatlıyor. Diyeceksiniz ki ya ispatlasın ne olacak? O da öyle bir şey yapmış. Hayır arkadaşlar, bakın dikkat edin. Ne var ne yok sorusunu tartışırken biz işe matematikten başlıyorduk. Değil mi? Şimdi birisi kalktı dedi ki arkadaşlar yani böyle bir şeyden bahsediyoruz, kök iki diye bir şey ama bizim anladığımız anlamda varlık atfettiğimiz şeyler ve onların bağıntıları cinsinden tutamıyoruz, anlayamıyoruz bunu. Şimdi bu var mı yok mu?
Bir de biliyorsunuz irrasyonel sayı demek şu da demek, hani bugünkü mesela matematik açısından bakarsak hani öyle bir sayı ki hani bir nokta işte kırk yedi falan diye başlıyor. Sonsuz bir açılımı var. Yani sürekli tekrar etmeyen, hiçbir zaman hiçbir bölümü tekrar etmeyen bir ondalık açılıma sahip. Öyle gidiyor. Tam anlamıyla apeiron ve belirsiz ve birimler ya da birler cinsinden anlaşılamayan ve açıklanamayan bir şey. Hatta biliyorsunuz bu tarikatın, hani Pisagorculuk öyle bir şeymiş biraz böyle, hani bugün kafanızda matematikçilerin ders yaptığı bir yer gibi gelmesin aklınıza. Pisagor'da şey falan gibi yani. Tarikatın sırrına dönüşüyor bu. Lan bunu çözdük ama bunu kimseye söylemeyelim. Vallahi şimdi herkese sayı mayı yok şu bu filan diyoruz. E peki bu ne filan derlerse ne diyeceğiz falan diye. Hani bu hani şey, şeyde tarikatta yükselenlerin öğrendiği ama kimseye söylemek üzere öğrendiği bir sırra falan dönüşüyor söylenildiğine göre. Ve çok da aslında anlaşılır bir şey. Aristoteles'in kendisi de aynı meseleden haberdar. Yani böyle bir meselenin olduğunu biliyor yani. O yüzden mesela kendisi, onu da biliyoruz, kendi düşünüş biçiminde onun yerine geometriyi kullanmayı tercih ediyor. Bunun çok önemli bir nedeni var. Siz sayı olarak kök ikiyi ifade edemiyorsunuz. Ama mesela şunu biliyorsunuz. İki dik kenarı bir birim olan bir Öklit üçgeninin hipotenüsünün uzunluğunun kök iki olduğunu biliyorsunuz. Yani demek istediğim şey şu. En azından geometrinin alanında onu şöyle bir hani bir pergel açıklığı olarak şöyle bir birim olarak tutabiliyorsun. Ha işte burada filan. En azından elimin altında duruyor filan yapabiliyorsun yani. O yüzden biraz daha, ha hatta mesela şöyle bir şey söyleyeyim. Aristoteles kendi mantığını bile geliştirirken, hani bizim kıyas teorisi dediğimiz mantığı geliştirirken, hani bu büyük terim, küçük terim filan deriz ya biz. Hani sonuç, iki öncül bir sonuç vardır, büyük öncül, küçük öncül vardır, büyük öncülde büyük terim vardır filan. Orada kullandığı akra terimi, büyük mez, orta terim mezon akra mesela, akra terimi uç anlamına geliyor ve geometrik bir tabir. Yani geometrinin düşünüş biçimini mantığa uygulamaya çalışıyor. Çünkü sayılar üzerinden gitmenin bir problem yaratacağının farkında. Heyhat, orada da bir problem var. Hani demin dedik ya, ya bu kök ikiyi ne yapacağız diye damdiz dertlere kalmışken o yani şey yardımımıza yetişiyor. Cetvel ve pergelle inşa edilebilen büyüklük dediğimiz bir kavram var. Ben hani pergelle birimleri yerleştirip cetvelle filan çizip cetvel ve pergel yardımıyla kök ikiyi inşa edebiliyorum. Ah çözdüm diyorum.
Fakat söz konusu bu inşayı içinde gerçekleştirdiğim geometri Öklit geometrisi. Yani belli aksiyomları, postülaları olan bir geometri o. Aksiyom dediğimiz bütün bilimlerin sahip olduğu mütarifeler, postülalar o bilim dalına mahsus mütarifeler diye düşünün. Öklid'in beş tane postülası var. Onları kullanarak bu inşayı yapabiliyorsunuz. Bu, bunlar neler öncelikle? Mesela iki noktadan bir ve yalnız bir doğru geçer. İyi, güzel, gayet anlaşılır bir şey aslında, değil mi? Bir doğru iki uçtan istenildiği kadar uzatılabilir. Yani ihtiyacım olunca hani bir tren yolunda gidiyorum, raylarım bitiyor, yeni ray koyabilirim gibi düşünün. Yani bilkuvve düşünüş biçimiyle uy- uyumlu bir şey. Hı? Bir şekilde. Ya da bütün dik açılar birbiriyle aynıdır. E aynı olsun, güzel, onda da bir problem yok. Gayet mantıksal bir şeyden bahsediyor gibi görünüyoruz. Bir nokta ve bir uzunluk verildiğinde o uzunluğu yarıçap kabul eden bir çember çizilebilir. Bu da bir postüla. Ay bir de beşinci postüla var. Hani iki problemden bahsedeceğim dedim ya, bir tanesi kök iki problemi, bir tanesi beşinci postüla problemi. Beşinci postüla şunu söylüyor. İki tane doğruyu kesen bir üçüncü doğru olsun. Bu kesen doğrunun iç açılarının toplamı, çizeyim ister misiniz? Kolay ya, biliyorsunuz bunları aslında. İki tane doğru var, bir de bunları kesen bir doğru var. Şunlar da iç açılar. Mesela bu A açısı, bu B açısı olsun, tamam mı? Bu A ve B açılarının toplamı eğer yüz seksen dereceden küçükse bu iki doğru bu açıların yüz seksen dereceden olduğu tarafta kesişirler. Eğer yüz seksen derece ise sonsuzda kesişirler gibi bir postüla bu. Yani bayağı karman çorman bir şey. Millet de diyor ki, işte bunu biraz anlatmaya çalışacağım size. Ya ilk dördü çok güzel ve anlaşılıyor. Hatta Aristoteles'in düşünüş biçimine de gayet uygun. Yani kuvve halinde sonsuz. Ya bu sonsuzda kesişme ne? Bu ne tuhaf şey. Bu beşinci postüla. Biz diyorlar, hani bir bakıma topu kök ikide geometriye attık ama geometrinin dibinde de böyle bir problem var. Yani sonsuzlukla ilgili bir problem varmış gibi görünüyor. Sanki doğrular böyle sonsuza uzuyorlar. Hani olmaması da lazım. Bilfiil sonsuzda olamayacağına göre. Ne yapsak filan deniliyor. Ta o zamanlardan itibaren insanlar oturuyorlar. Bu beşinci postülayı ilk dört postüladan teorem olarak ispatlamaya çalışıyorlar.
Yani ilk dört teorem aslında, ama ilk dört postüla, postüla onlar sağlam. Bu beşincisi aslında temel değil. Yani o derivatif bir şey. Yani ilk dördünden bu çıkıyordur da biz henüz keşfedememişizdir. Bu böyle, bu abuk subuk bir şey yani. Bu bizim ontolojimizle, teolojimizle de uymuyor yani. İstediğimiz sonsuzluk anlayışına da uygun değil. Bunu biz def edelim diye düşünmeye başlıyorlar. Bu iki problemi anladık mı? Anladık. Değil mi? Heh.
Hocam yani e, peki niye sadece paraleldir deyip bırakmıyor da sonsuza kesişiyor? Niye sonsuza kesişsin?
Ha, çok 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 güzel bir nokta. Evet. <laughs> Şimdi e, şey de desem, hani şimdi bu projektif geometri ile ilgili bir soru ama şöyle desem daha iyi. Sonsuza kadar kesişmiyorlar diyeyim. Şimdi sen öyle dedin diye. Tamam mı? Vazgeçtim. Daha farklı ifade ediyorum. Bu, bunu da anlamıyoruz. Ne demek sonsuza kadar kesişmiyorlar? Yani niye niye böyle bir sonsuzluk düşüncesi var bu işin içerisinde? Şey olsa güzel, kesişmeleri güzel. Yani ne güzel kesişiyor, bitiyor. Anlatabiliyor muyum? Ama öbürü sonsuza kadar paralel gidiyorlar. Hani bu şey sonsuza kadar mutlu yaşadılar gibi bir şey. Birbirlerini kesmeden.
Ama ayrı ayrı.
Ha?
Ama ayrı ayrı.
Ama ayrı ayrı. Hiçbir araya gelemediler. Bu karmaşıklığı biz nasıl çözeceğiz? İşin içerisinde sonsuzluğun hiç geçmediği ilk dört bir anlamda postüla. Yani şeyde uzatılabilir de de geçmiyor. Yani istersen uzatırsın gibi geçiyor. Bir postülayı nasıl elde edeceğiz? Şimdi ben size şunu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar özellikle kök iki meselesinin farklı bir şekilde ele alınabilmesini İslam matematikçileri ve filozofları düşünmeseydi fikriyat hakikaten bugünkü noktaya gelmezdi. Hani bazen böyle birileri övünüyor bizim geleneğimizde de ya aman ya falan yapıyor millet. Bu hakikaten söylediğim doğru yani. Gerçekten bizimkilerin çok büyük katkısı var o tartışmada. Harezmi'nin özellikle. Ondan bir size bahsedeceğim. Ama bu paralel postülası meselesinin en son geldiği yer, hani daha önce de kısaca bahsetmiştim. Bu ayni olanın felsefi çerçevenin dışına atılmasında da çok ciddi bir etkide bulunuyor. Yani bu iki mesele gerçekten fikriyatı çok derinden etkilemiş ve ilahiyatı çok derinden etkilemiş. Ha başka matematiksel problemler de var da ben bu ikisi üzerinden size meramımı anlatmaya çalışacağım. Anlaştık mı? Önce şu kök iki meselesinden biraz bahsetmeye. Harezmi'nin ölümü biliyorsunuz miladi sekiz yüz elli olarak veriliyor. Yani bizim bu büyük filozoflarımızın filan öncesinde, onu özellikle belirtmek istiyorum. İbn Sina'lardan filan önce, Farabi'lerden filan. Onlar Harezmi'yi biliyorlar. Bu, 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 bu özellikle birazdan önemli olacak. Onun ne dediğini biliyorlar yani. Şimdi Harezmi'yi biz, Harezmi biliyorsunuz adı algoritmaya adını veren, bu algoritma teriminin adını veren adam. Yani çok önemli bir matematikçi. Ee, sıfırı kullanarak cebir yapmayı öneren kişi aynı zamanda. Hani biz bugün hani gene o böyle dediğimiz matematik derslerinde polinomlardan, denklemlerden <laughs> falan bahsederiz ya. Bütün o işleri başımıza aşan hani önemli adamlardan bir tanesi Harezmi. Harezmi'nin kök iki ile ilgili yaptığı asıl katkı şöyle bir katkı. Bugünkü terminolojiyle söyleyeceğim. Harezmi biraz daha farklı bir şey kullanıyor. Terminoloji ya da formülasyon kullanıyor ama ne yaptığını anlıyoruz yani adamın. Hani biz mesela denklemler yazıyoruz. X eksi bir eşittir sıfır denklemini çözünüz. Hani x nedir filan vardır. Yani iki tarafa da bir ekleriz, artı bir artı bir, işte x eşittir birdir filan gibi çözüm buluruz. Hakikaten bu anlamda x gibi bir şeyi kullanmayı düşünüyor Harezmi. Bu tip denklemleri ifade etmekte ve denklemin bir tarafında da sıfır koymayı akıl ediyor gibi düşünün. Böyle düşününce de tabii şunu fark ediyor. Mesela şöyle bir denklem de yazılabilir. X kare eksi iki eşittir sıfır. Denklemini çözünüz. Bak. O zaman ne yapıyorsun? Eksi ikiyi öbür tarafa atıyorsun. Sözelcileri anlıyoruz değil mi? O kadar zor değil. Yani x kare eksi iki eşittir sıfırı çözünüz. İki tarafa da artı iki ekliyorum. Eksi iki artı iki sıfır yapıyor. X kare eşittir iki oluyor. Peki x ne? Karekök iki. Diyeceksiniz ki ne oldu? Yani e tamam hani ne, ne, ne önemi var bunun? Bakın biz aslında ilk defa şundan bahsedebilmeye başlıyoruz. Kök ikiden bir denklemin kökü olarak anlamlı bir şekilde söz edebilmeye başlıyoruz. Yani ben dilimin imkanlarıyla bir ifade yazıyorum. Diyorum ki x kare eksi iki eşittir sıfır diye bir ifade var, bir eşitlik var. Bu eşitliği sağlayan x ya da kök her neyse o kök ikidir işte diyorum. Bu aslında muazzam bir şey. Yani demek istediğim şu. Ben ilk defa kök ikiyi dilin içerisinde yakalıyorum. Benim kalkıp onun hani e, nihayetlendiği bir sayı dizisini falan vermem gerekmiyor. Çünkü onun hak, onu mesela ben bu denklem üzerinden tutup onu başka denklemlerle ilişkilendirip onun hakkında artık konuşabilirim, hesaplar yapabilirim. Cebirsel başka işlemler içerisinde kullanabilirim. Ne demek istediğimi anlıyor musunuz? Yani yakalıyorum onu. Artık benim oldu o yani.
Bir kavram haline getiriyor.
Bir kavram haline getiriyorum.
Üstüne bas.
Yani şimdi tekrar ilk, ilk söylediğim cümlelere geri dönün. Matematik bir şeylerin nesne kılınması ile ilgili bir faaliyet. Yani o kadar önemli bir hamle yapıyor ki Harezmi. Bizim illa Bir birim olarak ya da birimlerin ilişkileri olarak, cevherlerin ilişkileri olarak falan falan sayıları, nesneleri düşünmemiz gerekmez. Kendisi o açıdan belirlenmemiş ya da belirsiz olabilir. Ama ben dilimin imkanları içerisinde onu nesnem kılıp onun hakkında anlamlı bir şekilde konuşabilirim. Bu hakikaten muazzam bir şey arkadaşlar. Yani bunu böyle bir hissedip aslında titremeniz lazım. Yani bakın bu beraberinde neyi getiriyor biliyor musunuz? Şimdi o yüzden dedim Harezmi İbn Sina'dan önce filan. Şimdi siz bunu bilip anladığınızda bir filozof olarak şunu düşünmeye başlıyorsunuz. Ha, aslında dil öyle bir şey ki benim hani dilin gramerine uygun anladığım terimleri kullanarak ifade ettiğim böyle bir takım betimlemeler olabilir, tasvirler olabilir. Onlar aynı bir ad gibi davranarak bir takım nesneleri belirleyebilirler. Fakat bu nesnelerin bilfiil olarak var olmaları gerekmez. Yani onların belirlediği, dilin imkanlarıyla benim belirleyip hakkında konuşabileceğim nesneler topluluğu, bilfiil var olan nesneler topluluğuna sıkıştırılmak ya da tıkıştırılmak durumunda değildir. Bak biz bunu düşünmeye başladığımızda Aristotelesçi düşünüş biçimini aşmış oluyoruz. Yani matematik, nasıl diyelim, e, duyulurlara böyle bir çıpayla bağlanmak ve onunla sınırlanmak durumunda değil. Bütün fikriyat böyle değil yani.
Dille düşüncenin özdeşliğini parçalıyor o zaman hocam bir nevi. Daha
Şimdi şöyle söyleyelim. Ee, evet yani bir bakıma o birebir mütekabiliyet gibi bir şey artık kalmıyor.
Aristo'nun iddia ettiği orada kalmıyor.
Ha, ama bu bir bakıma düşünceyi ya da dilin imkanlarıyla düşünebilmeyi muazzam bir şekilde genişletiyor. Birden fark ediyorsun ki sen gerçekliği olduğu haliyle düşünmek zorunda değilsin. Çok farklı şeyler mümkün senin için düşünülebilir ve nesnen kılınabilir. Onların bir kısmı hakikaten gerçekten varoluşa sahip olabilir. İmkan dairesi muazzam genişliyor. Hatta sonsuzca genişliyor. Öyle söyleyeyim. Sonra biz bunu daha iyi anlayacağız. Ha? Ki bu düşünüş biçimi İbn Sina felsefesinde aslında karşımıza işte mahiyet varlık ayrımı olarak da çıkıyor. Yani ben mahiyetlerden konuşmak istediğimde kendimi var olanların mahiyetleriyle sınırlamak durumunda değilim.
Bakın bu düşünüş biçimi beraberinde mümkünün, o mümkünlerden bir kısmının bir fiil haline geçebilme imkanının ve bu imkanın nedeni olarak zorunluluğun düşünülebilmesini gerektirdiği için biz yepyeni bir ilahiyat anlayışına sahip oluyoruz. Yani gene aynı şeyi söyledim farkındaysanız. Yani matematikte başlayan hikaye, matematikte yuvarlanan taş yepyeni bir ilahiyatla nihayetleniyor. Bu zorunluluk imkan ayrımının geri planında filmi geriye sararsanız aslında tam da söylediğim anlamda bu matematik tartışmalarının dönüşmesi ve evrilmesi var. Çok güzel oldu değil mi şimdi bu? Hı.
Hocam gerçeği yani mahsusattan yola çıkarak değil de makulattan yola çıkarak anlamak gibi.
Gibi.
Tikelden değil tümelden.
Aynen. Ama zaten şöyle de düşün. Ama şunu da düşünmeye başlıyorsun. Diyorsun ki ya bu makulat, bu düşünülürler değil mi? Bir şekilde. E, mahiyetler olarak söz konusu duyusal alanda gerçekleşmeksizin bir varlığa sahip olarak düşünülebilir. Bak bu mümkünle, imkan dairesiyle özdeşleştirilebilecek olan bir şey. O zaman şunu da soruyorsun. Ya bu böyle olmuş. Şöyle de olabilirdi. Bak baş, olumsalı, contingent'ı düşünmeye başlıyorsun bu sefer. İyi de bu niye böyle oldu da başka türlü olamadı gibisinden bir şey düşünüyorsun. Bir nedensellik zinciri içerisinde de bunu düşünebilirsin. Değil mi? Bir şekilde. Ha, bütün bu problemlerin çözümünü bulmak istediğinde, ya bütün bunlar niye böyle oldu da başka türlü olamadığı düşünmek istediğinde bu düşünüş biçimi seni işte zorunluya kadar geri getiriyor. O zorunluluk üzerinden bütün alemi ve bütün yaratılanları filan düşünmeye başlıyorsun. Bu olmasa hakikaten bir sürü şey olmaz. Şimdi anlıyoruz yani ne kadar önemli olduğunu, bunu hissediyoruz. Ha, tabii o zaman e, bu, bunun çok sonraları yol açtığı başka problemler de var. Yani ne anlamda problemler var? Şimdi sen şunu da aslında fark etmeye başlıyorsun. Sen herhangi bir nesne ya da herhangi bir fenomeni dilin imkanlarıyla oluşturduğun bir tamlama ya da tamlamalar toplamı üzerinden, yani bir kuram üzerinden düşünebildiğin gibi çok başka bir kuram üzerinden de düşünebilirsin. Yani şu şey, demin söylediğim anlamda dilin imkanlarıyla üretilen şu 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 ifadeleri sağlayan şey olarak düşünüldüğü gibi, onun altına düşen şey olarak düşünüldüğü gibi çok bambaşka bir ifadeler toplamının altına düşen olarak da düşünülebilir. Yani o imkanlar o kadar geniş ki artık. Sen bununla ilgili sana hakikati veren bir adlandırma, hakikati veren bir tanım yaptığını iddia edebilme imkanından yavaş yavaş uzaklaşıyorsun.
Çok farklı tanımlar ve belirlenimler altında aynı nesneyi düşünebilirsin. Hangisi sana onun hakikatini veriyor denildiğinde hiçbiri aslında vermiyor, her biri de veriyor. Yani matematiğin yavaş yavaş bağımsızlaşması, yani o ayni olandan bağımsızlaşması, zihnin ya da dilin imkanlarıyla üretilebilir olan bir şey olarak düşünülmesi, dilin aslında bana o varlığın hakikatini verebileceği ya da onun hakikatini yakalayan tanımı verebileceği iddiasından beni uzaklaştırıyor. Yani bilim yapabilme imkanımı son derece genişletiyor ama hakikatle olan irtibatımı zayıflatmaya başlıyor. Yani bakın arkadaşlar, bu anlamda matematiğin ne menen bir şey olduğu ve nasıl anlaşılması gerektiği meselesi bütün meselelerin merkezindeki bir mesele. Yani buradan hareketle ilahiyatı, buradan hareketle bilim felsefesini filan her şeyi düşünebilirsiniz.